Merhaba arkadaşlar. Baba, ben Baba Oyun'dan Burak. Bugün sizlere sadece öylesine kendimi tanıtacağım. Tanıtım videosu yani. Arkadaşlar biliyorsunuz eski kanalım Oyun Eğitim Merkezi. O kanalımı bazıları ele geçirmeye çalışıyor, bazı kişiler. Ben de o yüzden o kanalımı kapattım. Bu kanalı açtım. Umarım bu kanalı da ele geçirmeye çalışmazlar. Bunu da neden yapıyorlar bilmiyorum. <clears throat> Ee, arkadaşlar ben sizlere oyun videosu çekemem. Neden dersiniz? Ee, telefonumda sorun var. Oyun videosu çekemiyorum. Sorunum uygun değil. Kısa zamanda bir yıl içerisinde, kusura bakmayın bir yıl uzun ama bir yıl içerisinde cihazımı yenileyeceğim yani. Tabletimi yenileyeceğim, telefonumu yenileyeceğim. Yani böyle arkadaşlar. Bu yüzden oyun videosu koyamam. Bir tanıtım videosu yapayım dedim böyle. Bir dakikalık. İşte. Umarım abone olursunuz arkadaşlar. Ve Oyun Eğitim Merkezi kanalıma abone olan arkadaşlar lütfen bu kanalıma abone olunuz. Çünkü ben çünkü diğer kanalımı kapattım. Zaten henüz kapatmadım da o kanalda işte bir video var. Oradan izleyebilirsiniz. Kanal değişiyor adlı videoyu. Oradan bir izleyin. Sebebini falan öğrenin. O kanalda yaptıklarımı bu kanalda da yapacağım yani arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.